Cümleten merhabalar. Antalya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum sizlere. Kucak dolusu arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün de böyle bir açılış yapalım dedik. Anam yine karşınızda, iş başında her zamanki gibi. Ne oldu hayatım, ne arıyorsun sen? Ne yapıyoruz bugün? Şöyle göstereyim yakından.
Limonları topladım.
Bir leğen limonumuz var arkadaşlar burada. Ee, kış şimdiden topladık bunu. Bunu ne yapıyoruz?
Yazın.
Yaz için muhafaza ediyoruz. Hiç çürümeden bu şekilde kalacak arkadaşlar limonlarımız.
Soğuk yerde bekleteceğiz.
Şu şekilde poşetledik. Bakın. Bakın şu aralarına birbirlerine değmiyor. Şöyle bunu yazın bu şekilde hala bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu annem evin altına serin yere koyuyor. Böyle poşetlerde yazın yazın o sıcaklarda bile bu şekilde kalabiliyor arkadaşlar. Böyle de bir tekniğimiz var. Geçen yıl annem geçen yılda yapmıştı. Videomun başlarında pardon daha önceki videolarımda var. O zaman da sıkma işlemini yapmıştı. Öyle de denedik. Birazını da sıkabiliyoruz. Buzluğa da koyabiliyoruz. Birazını da bu şekilde yapabiliyoruz. Anam bugün sessiz sessiz duruyor. Çalışıyor habire.
Habire işte limon bağları.
Limon vallahi bugün annem.
Duruyalanla bulduk bu limonları.
Evin önünde de var anne aslında bayağı.
Önündekileri taze taze koparın götürün diye.
Oğlum. Ağaçtan diyorsun.
Hı. Ağaçta dursun o dedim ben. Bunu böyle edelim dedim.
Niye de gibi geçtim sen?
Vallahi böyle geçtim. Büyükler olmuyor çocuğum.
Ha.
Büyükler olmuyor. Bunu bir de mi?
Büyükler olmadı mı?
Bunun bir de kiyadı varmış. Kiyadını o getirecek dedi bana ama getirirlerse.
Ha, kağıdına. Öyle de güzel oluyor ama böyle de güzel.
Hı hı.
Hani siz daha önce yapıyordunuz, kasanın içine dolduruyorlar bu şekilde yapıp arkadaşlar.
Hı hı. Lim kiyadım poşetimiz de yetmedi.
Bu şekilde yapıyoruz.
Böyle böyle işte bu yetmez poşetimiz. Çocuğum.
Yetmez. Mümkün değil.
Yetmez.
Yapabildiğimizi yapalım o zaman anne.
İşte bunu yarın Rıfat abim Aksu'ya geçecek ya, aldırttıran olmaz.
Hı, ama böyle de fazla durmaması lazım değil mi? Dalından kopalığında yapılması lazım bu.
Yok ya, şu şeyde varsa alan.
Bakkalda yok mudur ki?
Ha ha bakkalda varsa alan yarın. Nihat abin gibi.
Evet. Canlar işte böyle. Eğer yapmak isteyen varsa bu şekilde yapabilirler. Hani bir tanesini dediğim benim gösterdiğim gibi yapsana. Bir tane küçüklerden koyup da bağlama şeklini.
Küçüklerden koyalım.
Ha, bunu normal iki tane büyük olduğu zaman bu şekilde ayrı ayrı yapamıyoruz. Böyle yapmamızın sebebi de birbirine değmesinler diye bu şekilde yaptık canlar.
Hı hı. Biraz da şöyle e, göklü olacak ama işte.
Göklü mü onda güzel oluyor?
Hı hı, tabii. Yumuşamış bile bunlar.
Ha, biraz daha göklü de koyabiliyoruz arkadaşlar. Hani tam sararmadan.
Yumuşamış. Bunu kestiğinde yapsaydık.
Peki anne.
Hı hı. Yapamadık.
Kaç gündür duruyor evin altında.
Duruyor işte, yapamadık işte.
Ha, onu bakalım nasıl yapıyorum bir gösterelim arkadaşlar, yapmak isteyenleri de arasından ayırıyoruz. Birbirine değmiyor.
Hı.
Buzdolabına gerek yok arkadaşlar. Serin bir yerde dursun yeter. Bu eğer e, yoksa da buzdolabınızın e, bu çekmeceler oluyor alt kısımda. Orada da oraya da doldur.
Oralarda durduğum şey oluyor bu. Nemleniyorlar orada.
Terleme yapıyor değil mi? Ben yaptım da ter.
Ha, de, denedim ben bunu. Aşağıda kasanın içine koyacağız. Delikli kasanın.
Hı hı.
Merdivenin altında duracak.
Ha, öyle.
Hı hı.
Ha, buz, buzdolabında da oluyor, öyle oluyormuş arkadaşlar.
Hı hı.
Poşet doğrudur, terleyebilir.
Bunu şimdi hiç ellemeyiz.
O zaman da ıslandığı zaman da oradan çürüme yapabilir, yeşerebilir.
Hı hı. Ama sapını altına.
Çürüme, küflenme olur.
Babam bunu böyle yapıyordu ama böyle yapmıyordu. Hemen çürüyordu. Ama yetiyordu yine.
E, tabii yazın anne, yazın sapsarı limon olurdu.
Bir ay yet. Hı hı.
Sanki yeni toplanmış gibi.
Hı hı.
İyi rahat ederdik.
Çok güzel oluyor. Tazeliğini koruyor.
Önceden babamla annem yapardı arkadaşlar. Her yazın geldiğimizde böyle poşet poşet götürürdük limonu. Hiç limonsuz kalmazdık. Geçen sene de buzluğa sıktı. Annem koydu bayağı bir. Ondan da rahat ettik bayağı bir. Küp küp şeklinde. Ben de küp küp o buzluk tutan şeyler var ya anne. O buz yapıyorsun ya, onlar da yaptım iyi oldu.
Hiç acaba şimdiye kadar hiç yaptın mı bir?
Ne?
Yapmadım.
Hep babam yapıyordu.
Hep babam yapıyordu. Hiç yapmadım.
Bu sene iş başa düştü. Babam, babam vefat etti arkadaşlar. İki yıla gelmek üzere. O yüzden iş başa düştü. Kendimiz yapıyoruz. Önce babam hep bize babam hazırlardı bunları.
Zeytini babam gülerdi.
Evet. Akşam akşam anne andık.
Böyle şeyleri babacığım yapardı.
Mekan cennet olsun babacığımın.
Yani cennet olsun.
Andık.
Ama ararsın beni karı derdi. Çok arattı yani. Aradım. Hiç çürümese bunlar. Bayağı bir gider bize.
Evet gider.
İnşallah çürümez.
Çürümez anne. Ben önce de koydum çürümeydi.
Hı hı.
Bak bu sene de ayırdık, bir de ayrı da koyduk böyle, bakalım nasıl olacak.
Hı hı. Bak yumuşamış şu kütükler. İnşallah güzel olur. Bunun poşetlerini ben ayırdıydım biraz. Yıkacaktım böyle. Ee, çürümüşler yıkap sereceğim.
Hı.
Acaba bozulur muydu dedim. Neyse yarın alırız şeyden ya. Yetmezse. Nihat'tan alırız. Bunu aşağı indirttirelim Ramazan yine.
Hı.
Ben aşağı dedim. Bunu indiremem ben bir daha çocuğum.
Tamam.
Azıcık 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 azıcık.
Bu yaptıklarımızı indirelim o zaman aşağıya.
Hı hı. Bunu azıcık azıcık indirir, yorulurum ben yarın.
Aynen.
Saplarını. Neriman aramadı beni.
Herhalde.
Ne bileyim ki.
Aramadı değil.
Dolabın ölçüsü bitti değil mi senin?
Bitti, çok paralı çıkıp bir şey çıkardı ya.
Ama şey benimki de mesela iki seninkini de diyor. E, kendim orada diyor. Seninle çalıştığım halde diyor. Seninkini de diyor altı yüz elliden aşağı yapmayacağım diyor. Nasıl olacak?
Tabii ocağı ne diyecek? Orada ocakçı değil. Ha. Neyse orayı. Neriman'ın ocağı da güzel yani.
Güzel.
Güzel ya. Ne yani. Bunu da geçeceğim.
Ramazan Bey, hoş geldiniz.
Geçeceğim.
Bu delik anne.
Ramazan. Tekrar aşağı indirmek zorundasın.
Bir acelesi var mı?
Var.
Niye?
Sıcakta durmasın.
Poşetimiz yetmedi.
Poşetimiz yetmedi.
<laughs> Getirdin, götürdün hayatım bunu.
Yeter dedik ama biz.
İpiniz ne kadarcık bu kadar çuval bağlamak istiyorsunuz.
Ama şey poşetimiz azmış ya.
İpimiz o kadar o kadar çuval bağlamak istiyoruz.
Her şeyden biraz be.
Dur o dur o. Heh, aldım.
İki üç tane daha alsın.
Var mı çocuğun poşeti?
Ramazan Bey.
Efendim dedim ya.
<laughs> Nasılsın?
Bana bey değil.
Sana bey diyorum zaten.
İnşallah beyler olursun. Nereye götürüyorsun?
Ben ağayım. Büyük de olsa ağayım.
Aşağıya.
Ya tamam koyacağım, bırak olsun şimdi. Allah Allah, bir şey olmaz.
Evet. Şöyle limonları kattık arkadaşlar. Poşete. Şöyle büyük olunca ayırmamış ama normal küçükleri şöyle birbirlerine değmeyecek şekilde şöyle tepsiye koyacağım. Burası annemin ekmek evi biliyorsunuz, mutfağı. Şöyle geçenlerde süt pişirdiğimiz yer. Burası serin oluyor arkadaşlar yazında. Şimdilik ben bu tepsiye koyacağım. Annem kasa ayarlayacak, sandık. Plastik sandıklarda. Onun içine hepsini dolduracağız. Kış boyunca burada duracak arkadaşlar. Yazın da bunları kullanacağız bu şekilde. Şimdilik bu yaptıklarımı getirdim. Poşetimiz yetersiz geldi. Yokmuş çünkü. Bunları kattık, şimdilik burada dursun. Şöyle kattırayım. Orada dursun. İşte limon bu şekilde muhafaza ediliyor arkadaşlar. Kışın, yazında böyle taze taze gibi kullanıyoruz. Çorbalarımızda kullanıyoruz. Salatalarımızda, limonatada bu şekilde kullanabiliyoruz. Eğer siz de yapmak isterseniz bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Poşetlere sarıp da koyacak yeriniz varsa daha güzel olur tabii. Böyle serin, çok böyle sıcak olmayan bir yerde daha iyi oluyor. Bu şekilde arkadaşlar videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Onlara da hoş gelmişler diyorum kanalıma. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.